Evet değerli izleyiciler, şu anda neredeyiz? Aktekke Gıda'nın açtığı yeni bir lokantadayız. Evet, Aktekke Gıda çalışanları için bir lokanta açtı. Recep Lale e, sizleri çok seviyor herhalde. E, işçileri, çalışanları için lokanta açtı ama işçilerle kalmadı. Esnafın, vatandaşın büyük ilgisi oldu. Daha sonra da vatandaşa da açtı. Doğru mu ustam?
Doğrudur abi.
Evet, sizi bir tanıyalım.
Vatandaşa da hizmet veriyoruz.
İsminiz?
Ömer Ay.
Ömer Bey, e, şimdi bu lokanta yeni açıldı. Aktekke Gıda açtı.
Evet.
E, burada ne yapıyoruz? Şöyle bir bakalım bir. Ne var buralarda?
Mercimek çorba, tavuk çorba, kuru fasulye, kavurma, salçalı köfte, günlük değişen yemeklerimizle müşterilerimize hizmet veriyoruz.
Evet. Şimdi siz ilk önce burayı personel için açmıştınız.
Personel için açtık.
Vatandaşın büyük ilgisi mi oldu?
Büyük ilgisi oldu. Ondan dolayı da şimdi hizmet veriyoruz halka da.
Hizmet veriyoruz. Evet, müşteriler de var. Yemek yiyor. Bir soralım bir ya. Canlı canlı öğrenelim. Yemekler nasıl?
Çok güzel. Eline sağlık Ömer Usta.
Afiyet olsun.
Gerçek mi güzel, kamera olduğu için mi güzel diyorsun?
Ne kamerası? Her gün üç öğün yiyorum ben burada.
Her gün.
Tabii.
Peki fiyatlar nasıl?
Çok hesaplı.
Fiyatlar da hesaplı.
Çok hesaplı.
Mesela siz ne yediniz şu anda? Kavurma, yoğurt, salata.
Pilav.
O ne?
Yumurtalı ıspanak.
Evet.
Yumurtalı ıspanak.
Evet.
Peki şimdi bir kişi bu abimin yediği yemeğin maliyeti ne?
Kuru fasulye pilav yerse otuz lira.
Yok, yerse değil. Şu an şu masanın maliyeti ne?
Şu anda şu masanın maliyeti seksen lira.
Size iki kişi.
İki kişi.
E adam başı kırk lira oluyor.
Evet.
Burası elli lira, orası otuz lira.
elli, yani sonuçta seksen lira
Vallahi ben bir tahta çorba içtim kırk lira. Sadece çorba içtim kırk lira. Yanına gel.
sade çorba. E peki bu içecekler?
Evet.
İçecekler de bedava müessesemizden. Ne içerse koladır.
Allah Allah razı olsun.
E hadi adam tamamını içerse
Tamam mısın? O da bedava.
kırk liranın içinde.
kırk liranın içinde.
Vallahi bir şey değil abi. Vallahi bir şey değil.
Abi şurada dürüm ekmek yiyorsun, bir ayran içsen kırk lira.
otuz lira o da yiyemiyorum abi.
İçeceklerimiz de burada her çeşidi var.
Yo, yemeği güzel abi. Her gün yiyoruz ya.
Peki.
Biliyor kendisi. Zaten her gün yiyoruz biz burada.
Peki personel e, günlük yemeğini siz mi belirliyorsunuz?
Ahmet.
Ben belirliyorum.
Nereye gidiyorsun?
Mesela bugün ne vardı yemekte personel için?
Bugün yumurtalı ıspanak, makarna, yoğurt vardı.
Personel bugün bunları yiyecek.
Bunları yiyecek. Yarın da kuzu ciğer, mercimek çorbası, yanına da bir şey ekleyeceğiz.
E,
Pilav mı olur, şey mi olur, personel için.
personel için. Evet, yine müşteriler gelmeye başladı. Maşallah. Siz buraya daha önce geliyor muydunuz?
İlk geliyor.
Şimdi burada ilk yiyeceğiz bakalım.
İlk yiyeceksiniz.
Hı hı.
Peki siz de ilk defa geliyorsunuz.
İlk defa tabelasını gördük. Aktekke'nin zaten kalitesini biliyoruz. Tabelasını da görünce bir girelim bakalım dedik. Bakın büyük büyük.
Şimdi şimdi benim bildiğim Aktekke kaliteden ödün vermez.
Vermez.
Yani fiyat da düşük.
Fiyat
O zaman tek bir sonuç çıkıyor. Patron çıldırdı.
çıldırdı. <laughs> Recep Lale çıldırdı.
Recep Lale çıldırdı. Vallahi çıldırdı. Yani bu fiyata Bu hizmet e pek...
Vallahi kendinde değil abi ya.
He?
Vallahi kendinde abi, yoğurt otuz lira abi. Şu yoğurt otuz lira abi.
Vallahi öyle. Vallahi. Peki burada fırın da var. Fırında mı
Fırında da lahmacun yapacağız.
yapacaksınız?
Yapacağız.
Ey maşallah. Lahmacun da sen ustasın, yapıyorsun.
Yaparız. Sıkıntı yok.
Ne zaman başlıyor lahmacun?
Ya işte şimdi kış dönemindeyiz. Biraz bir duraklama ve kışın şöyle bir atlatalım.
Biraz geçsin.
Bir de buranın bir şey alıştırma süresi geçsin. Yapacağız yani. Belki de kışın içinde de yaparız yani. Şöyle bir tanınma aşamasını atlatalım.
Hı hı.
Yaparız.
Mesela e, bugün menüde köfte de var.
Evet.
Köfte, pilav, salata, çorba var mıydı?
Çorba yok. Köfte, pilav, salata elli lira.
Köftesi. O da elli lira.
Kavurma, pilav, salata elli lira.
O da elli lira. Çok güzel. Peki biz böyle konuşuyoruz da izleyenler diyecek ya bu burası neresi? Nerede yer alıyor? Şimdi e, değerli izleyiciler, burası çarşı merkezindeki Aktekke Gıda'nın yanında, hemen şurada kameraman arkadaş göstersin. Cami var, Aktekke Camisi. Evet, Aktekke Camisi'nin hemen e, güney cephesinde. Evet, dönelim. Buraya e, gelerek bu yemeklerden bu uygun fiyata yiyebilirsiniz. Ustam şimdilik paket servisi yok herhalde.
Paket servisimiz e, var.
Var mı?
İsteyene yapıyoruz. Çünkü kendi personelimize yollarken isteyenlere de yolluyoruz.
Yakın olması mı lazım? Uzak yerlere de gidiyor mu?
Uzak yerlere gidemiyoruz şu anda. Yakın yerlere gidiyoruz ama isteyene paket servisimiz var.
Şu an için. Evet. Evet, gördüğünüz gibi yiyenler memnun. Yiyecek olanlar da herhalde memnun olacak gibiler. Bakacağız.
İnşallah memnun olacağız gibi gözüküyor.
Böyle gözüküyor. Peki. Sizleri de bekleriz buraya. Burası e, Aktekke Camii'nin karşısında Aktekke Lokantası. E, en uygun fiyata en lezzetli yemeği yiyebilirsiniz. Teşekkür ederim.